Yetenekli hanımlardan herkese merhaba. Bugün sizlerle mumbar dolması tarifi paylaşacağım. Kurban Bayramı yaklaşıyorken kurban işkembesini değerlendirmek isteyenlere fikir olsun. Mumbar, bumbar, rovi, işkembe yöreye göre isimleri değişse de Doğu mutfağının en sevilen yemekleri arasındadır. Bumbar yapmak için ilk önce bağırsağın uç kısmını bir çeşmenin altında tutarak, içine su akıtarak, gerekirse bir hortum yardımıyla daha kolay olacaktır. Bir ucundan su vererek diğer ucundan kaba pisliğini bir şekilde akıtarak temizliyoruz. Kaba pisliğini güzelce akıttıktan sonra iç kısmını iyice bu şekilde yıkadıktan sonra bağırsağın dış kısmında yer yer çok yağlı olan kısımları var. Bunları azar azar kopartarak yağını seyreltiyorum. Daha sonra bunları biraz küçük küçük doğrayıp tekrar yapacağım iç harcın içine koyacağım. Yağsız olan bağırsaklar da bu şekilde pişerken eşit bir şekilde yağ hepsine dağılmış olacak. Bağırsak çok uzun olduğu için hem yerken hem yaparken kolaylık sağlaması için istediğimiz ölçülerde ara ara kesiyoruz. Az önce gördüğünüz gibi bağırsağın bazı kısımları çok yağlı olurken bazıları da şu şekilde az yağlı oluyor. O yüzden yağını ayıklayıp tekrar iç harcına koyuyoruz ki eşit bir şekilde yağı hepsine dağılsın. Evet, bağırsağımızın bir ucundan tutuyoruz ve parmağımızla içine doğru bastıra bastıra alttan çıkmasını sağlıyoruz. Bu şekilde bağırsağımızı ters çevirmiş oluyoruz. Evet, tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. Parmağımızla içeri doğru bastırarak ters çeviriyoruz. Bu işlemi yapmak oldukça kolay. Tabii bağırsağın bazı kısımları daha ince oluyor. Bunları yapmak için de bir çay kaşığının ucu, yemek kaşığı, herhangi bir sivri uçlu bir şeyle yaparak bu işlemi de oldukça kolay bir şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kaşık sapıyla oldukça kolay ters dönüyor. Bütün bağırsakları ters çevirdim. Üzerine doğranmış limon parçaları ve biraz tuz ilave ederek güzelce ovalıyorum. Bu işlemi yapmamızın nedeni bağırsağın yapısında kendiliğinden olan kaygan bir madde var. Bu madde suyla yıkayarak geçmiyor. Limon ve tuz bunu çok güzel geçiriyor. Bunun için iyice ovalıyoruz. Böyle elimizle bastıra bastıra güzelce bu maddeden arınmasını sağlıyoruz. İyice ovaladıktan sonra bu kaygan maddenin zaten ayrıştığını göreceksiniz. Güzelce bu işlemi yapıyoruz. Bu işlem asla çeşmenin altında yıkayarak geçmez. Mutlaka bu şekilde yapmak gerekiyor. Hatta annem tane sumak ve tuzla yapardı. Evinde tane sumağı olan varsa o şekilde de yapabilir. Limonla da yapılabilir. Her ikisinin de dezenfekte özelliği var. Bu şekilde güzelce temizlenir.
İyice ovaladıktan sonra üzerine bol su dökerek tekrar yıkıyoruz. Gördüğünüz gibi suyun renginde o çıkan maddeyi görüyorsunuz. Sudan süzgece alıyoruz. Güzelce süzüyoruz. Bol suyla tekrar yıkıyorum. Limon ve tuzla güzelce ovulduktan sonra gördüğünüz gibi bembeyaz, tertemiz oldu. Gönül rahatlığıyla tüketilir hale geldi. Mumbar, karın, işkembe bunları yaparken temizliği çok önemli. O yüzden çok el oyalıyor, zahmetli ama bir o kadar da lezzetli. Temizleme işlemi bitti. Artık mumbarımızı düz çeviriyoruz. İki ucundan tutarak parmak yardımıyla tersine çeviriyoruz. Dışta kalan kısmı içine doğru sokarak iyice tersten düze çeviriyoruz bu sefer. Evet, tekrar aynı işlemi yaparak bütün bumbarlarımızı, bağırsaklarımızı düz çeviriyoruz. Düze çevirme işlemi ters çevirme işlemine göre birazcık daha el oyalıyor. Evet, hepsini düz çevirdikten sonra tekrar bol suyla güzelce yıkıyorum. Dış kısmını da iyice yıkadım. Güzelce temizlendi. Artık iç harcımı hazırlıyorum. İç harcı için bir kaba 2 tane doğranmış, yemeklik doğranmış soğanı alıyorum. Üzerine 3-4 diş rendelenmiş sarımsağımı ekledim. 1 yemek kaşığı biber salçası. Arzu ettiğiniz miktarda kimyon, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber ve kuru nane ekledim. Daha önceden bağırsaklardan ayıklamış olduğum yağları da küçük küçük doğrayarak ilave ettim. Yıkanmış olan 2 su bardağı pirinç ve 1 çay bardağı bulguru da ilave ederek güzelce karıştırıyorum. Mumbara en çok yakıştırdığım baharatlar benim için karabiber ve kuru nane. Bunları ben bolca katıyorum. Dediğim gibi baharat çeşitliliği ve miktarları tamamen damak zevkine göre değişir. Arzu ettiğinizden arzu ettiğiniz miktarda kullanabilirsiniz.
Arzu ederseniz bir miktar sıvı yağ da ekleyebilirsiniz parlaklık versin diye. Ama benim bağırsaklarım oldukça yağlı olduğu için ben ekstradan yağ ilave etmedim. Evet, iç harcım hazır. Şimdi şöyle bir kabak oyacağı, sebze oyacağıyla kolay bir şekilde doldurabilirsiniz. İçine biraz pirinç koyup bağırsağın uç kısmından başlayarak içeri doğru itiyoruz. Bu şekilde bir ucundan başlayarak sonuna kadar pirinç ala ala içeriye doğru iterek dolduruyoruz. Bir ucundan doldurunca diğer ucuna gelene kadar ters dönmüş oluyor. Yani yağlı kısmı iç tarafta, temizlemiş olduğumuz iç kısmı da dış tarafa dönmüş oluyor. Evet, bumbarımız neredeyse dolmak üzere. Artık arka taraftan tersine dönmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi döndü. Son uç kısmını da dolduruyorum. Bumbarı çok fazla doldurmamak gerekiyor. İçi tam pişmiyor çok doldurulduğu zaman. Kabımızı alıyoruz. Eskiden bu oyacaklarla değil de tamamen elle doldurulurdu. Biz bu şekilde alıştığımız için elle doldurmak bana daha pratik geliyor. Şimdi size bir de elle doldurmayı gösteriyorum. Net bir şekilde görebilmeniz için yavaş yavaş yapıyorum. Elime bir miktar pirinç alıp uç kısmından içeriye doğru parmağımla ite ite dolduruyorum. Evet, azar azar pirinç alıp dolduruyorum. Yemeklerin isminde olduğu gibi yapım aşaması ve pişirmesi yöreye göre farklılıklar gösterilebiliyor ama 3 aşağı 5 yukarı genelde hep aynı oluyor. Biz bu şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş ters dönmeye başladı. Üstten dolduruyoruz. Dediğim gibi çok fazla doldurmuyoruz. Az doldurulup güzelce pişirilen mumbar lokum kıvamında çok güzel oluyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, ters döndü. Artık uç kısmı kaldı. Onu da güzelce doldurup bu şekilde tamamen ters çevirdik. Pirinçler içeride kaldı. Tüm bağırsakları bu şekilde dolduruyoruz. Bağırsakların hepsini doldurdum. Şimdi pişirme aşamasına geçebilirim. Bunun için bağırsakları düdüklü tencerenin içerisine alıyorum. Üzerine bolca su ilave ediyorum. Şöyle bağırsakları bir 4-5 parmak geçecek kadar su ilave ettim. Videoda çekmeyi unutmuşum ama bir yemek kaşığına yakın kuru nane suyuna da ilave ettim. Düdüklümün kapağını kapatıp ocakta yaklaşık bir 45 dakika pişiriyorum. Tabii düdüklü tencereye göre ve ocağın ısısına göre değişecektir bu miktar. 45 dakikadan sonra açıyoruz. Pişmiş mi diye kontrol ediyoruz. Benimkiler lokum kıvamında çok güzel pişti. Ve servis tabağına alıyorum. Üzerine suyundan da bolca ilave ediyorum. Mumbarımız servisi hazır. Yerken limon sıkarak yemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim. Yapacak olanlara da şimdiden afiyet olsun.